Evet arkadaşlar, şimdi sizde Euro Truck Simulator ikide dorse yapımını öğreteceğim. Ee, şimdi ilk önce e, size dediğim gibi şu programınız olması lazım. D X T büyük harflerle D X T B küçük harfle M P. Bu program olması lazım. Bu program olmadan yapamayız. İnternete giriyoruz. İnternetten İnternete girsin be. İnternetten buraya E T S iki şablonları yazıyoruz. Direkt çıkıyor zaten şablonlar dediğimizde. Burada görselleri tıklıyoruz. Şu gördüğünüz gibi dorse için var. Bu. Bunu sağ tıklıyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz. Masa üstüne, masa üstüne kaydet diyoruz. O şimdi kaydetiyor. Çıkıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi dorsemizin şablonu burada. Bu şekil büyük olması lazım. Ee, birlikte aç diyoruz. Paint ile açıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi. Şu çerçeveleri sakın geçmeyin. Ee, buradan isteseniz yazı yazabiliyorsunuz ama size tavsiyem önce arka plan rengini ayarlayın. Mesela kırmızı yapalım. Basalım. Ee, böyle kötü şeyler oluyor. Hani kenarlarda. Onu engellemek için şuradan dikdörtgeni seçip şöyle onları kapatabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama şu çerçeveyi, siyah çerçeveyi geçmeyin. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra buraya istediğiniz şey yazabilirsiniz. Kırmızı oldu pardon. Mesela ne yapalım? Sarı yapalım. Ali Kerem. Mesela yani. Kerem. Gördüğünüz gibi böyle yazıyı stilini değiştirebiliyoruz. Büyütebiliyoruz. Büyütelim. Şöyle. Heh. Yazı stilini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela şu olsun. Ee, bu dorsenin yanı oluyor. Bu da dorsenin arkası oluyor. Dorsenin arkasına şöyle yazı seçip e, küçültüp mesela ne yazalım? Numara yazalım. Saçma saçma. Ondan sonra Ali Kerem yazalım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bunu şöyle koyalım. Hani kötü oldu ama ha mesela şunu yapalım. Ama size tavsiyem tabii önce e, ben yapmadım şimdi de arka planı seçin, üstüne yazılar yazın. Çünkü böyle kötü şeyler olabiliyor. Yazı iş yapmadan önce. O pardon. Heh. Ee, dediğim gibi önce yazıyı yazın. Yine o kötü şeyler yine bunda da çıkar. Onları böyle bunlarla kapatabilirsiniz. Ee, yaptık mesela. Ee, çıkış diyelim, kaydet diyelim bunu. Kaydediyoruz. Şablon böyle oluyor. Bunu ee, ben direkt zaten bunu şey yapmıştım. Hani ben yapmıştım zaten, bunu kullanmayacağım. Ben bunu yapmıştım güzel bir şekilde. Bunu bu program içine sürüklüyoruz, atıyoruz. D X D B M P yazıyor. Burada file yazıyor. Fileye basıyoruz. Save as diyor. D D S X lira. Save as'a tıklıyoruz. D D S Texture yazıyor. Ona basıyoruz. Burada çıkıyor hemen. Buraya tabi şurayı kayıt türü diyor. Kayıt türünü şu D D S D X T beş yapmamız lazım. Yoksa olmuyor. Şuraya da Euro Truck Simulator ikide kullanılan bir şirketin ismini yazacağız. Mesela Transinet Transinet nokta D D S yazmamız lazım. Bunu yazmazsak kabul olmaz. Transinet nokta D D S. Buradan kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi programımız buraya geldi. Ee, bir klasör açacağız. Adı vehicle, vehicle küçük harflerle. İçine giriyoruz. İçine yine bir klasör açacağız. O da trailer alt tire E U olacak. O da küçük harflerle. Onun içine giriyoruz. Onun içine de bir tane daha klasör yapmamız lazım. O da Company. Company yapmamız lazım. Küçük harflerle o da. Company, Company'nin içine giriyoruz. Pardon. Şunu şöyle yapayım. Company'nin içine o yaptığımız transinet nokta D D S'yi içine atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Vehicle. Bunu sağ tıklayarak arşive ekle var burada. Ona tıklıyoruz. Burada zip'i seçmemiz lazım. Zip. Ama şuradaki zip'i bir de kendi verdiği ismi siliyoruz buradan. Hani ismimizi buradan hepsini siliyoruz. Buraya mesela ne yazalım? Dorse mod yazalım.
Nokta S C S yazmamız lazım. Pardon. Ee, Dorse mod, hani mesela buraya istesek Ali Kerem mesela göstereyim, Ali Ali Kerem yazarız. Nokta S C S'yi mecbur yapmak zorundayız. Şuradaki S C S'yi. Buradan tamama bastığımızda direkt modumuz geliyor. Bunu belgelerime Euro Truck Simulator ikiye moda büyüteyim şöyle, pardon. Belgelerim Euro Truck Simulator iki mod. Bunun Ali Kerem S C S'yi buna atıyoruz. Oluyor yani böyle. Bu kadar. Ee, ben size hatta göstereyim yaptığım modu. Şöyle. Şu şekil oluyor yani. Böyle yapmıştım ben. Gördüğünüz gibi, pardon. Böyle oluyor yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlarım. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.